Bugün de çıkmışlar diyorlar ki 159 ton altın nerede? Ben diyorum ki Erdoğan, Allah senden razı olsun. Diyeceksin ki ne alaka? Ya 2001'de bu ülkenin 1 milyar dolara ihtiyacı vardı. 1 milyar doları IMF göndermese işçisinin, memurunun maaşını ödeyemeyecekti 2001 yılında. Kasamız tam takır kuru bakırdı. 1 milyar dolara bu ülkenin ihtiyacı vardı. O gece 1 milyar dolar gelmese idi işçinin, memurun maaşı ödenemeyecekti. O 1 milyar doların Türkiye'ye verilmesi için bir gecede Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden 15-16 tane kanun maddesi geçti. Şunu ekmeyeceğiz, şunu üretmeyeceğiz, şunu satmayacağız, şunu ithal edeceğiz bilmem ne diye. İhanet kanunları 15-16 tane. Eyvallah. Koy bir köşeye. Yıl 2021. Birileri çıkmış diyor ki Türkiye'nin 128 milyar doları kayıp. Koy bir köşeye. 159 ton altını da kayıp. Onu da koy bir köşeye. Eyvallah. Ulan ahmaklar. Manyak mısınız siz? Kafayı mı yediniz? 128 milyar dolar kayıp. 159 ton altın kayıp. 1 milyar dolara muhtaç olan bir ülkeden 20 yıl sonra 128 milyar doları kaybolduğu halde hiçbir şey olmayan, hala savunma sanayinde her türlü yatırımı yapan, Kuzey Irak'ta şurada burada bombalar yağdıran, pandemiye rağmen maaşını ödeyen falan bir ülke var. 128 milyar doları da kaybolmuş. 159 ton altını da kaybolmuş. Manyak mısınız siz? Gerizekalı mısınız? Kafayı mı yediniz? Bu imaj çalışmalarıyla her gün, her gün, her gün bu yalanları millete sosyal medyada zerk edip bunları işliyorlar.